Derya bekle burada gelme. Gelme bekle. Derya sen öteki yanına. Şurayı alabilecek mi? Bak onu ara yere al. Ara yere. Ha. Ümit. Nasıl açacağız? Sen o yanını görüyorsun değil mi? Derya. Sen ora. Sen o yanına sen açacaksın. Bu yanı benim. Sonra iş çıkamıyor. Derya böyle çıkarsa ben bakın bir. Arayayım ben ya, siz vurun hadi. Atarsın atarsın. Düz, düzgün dur. Bak böyle çıkacak bu.
Fazla açıldın o tarafa çıkıyor bu.
Ben arayacağım, bir durun bir. Kaçarsa kaçar durun. Bir şey gördüm ya. Derya gördüm ben bunu da.
Gördün mü?
Gördüm daha.
Gördüysen vurabilirsen vur.
Tavşan.
Vur vur.
Götünü görüyorsun yalımaya.
Ya vur, götünde olsa vur.
Abi vurmam. Siz, vurmam, siz hazır olun.
Ha ona ya. Ne tarafa dönüyor?
Aa yatıyor ya. Ha, ha, ha. E, e ben sana dedim. Hazır. <laughs> Yampır yampır giderse burada vursan sen onu böldürürsün Allah'ça.